Önceki gün Kuşadası'nda konser veren ünlü şarkıcı Sibel Can mor renkli elbisesiyle dikkat çekti. Performansıyla hayranlarına eğlenceli dakikalar yaşatan Can, konser sonrasında sosyal medya hesabına yaptığı photoshoplu paylaşımla görenleri şoke etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Sibel Can geçtiğimiz akşam Kuşadası'nda verdiği konserle kulakların pasını sildi. Hayranlarına unutulmaz bir gece yaşatan Can, performansının sonunda sosyal medya hesabından konser verdiği karelere yer verdi. Kolları yeşil püsküllü mor elbisesiyle göz dolduran Can'ın paylaştığı fotoğraflardan birine Photoshop uyguladığı yönünde söylentiler yayıldı. Ünlü şarkıcı Instagram hesabındaki paylaşımıyla dillere düştü. elli iki yaşındaki oyuncu fotoğraflar arasında çelişki vardı. Birinde otuz dört bedene kadar düşerken diğerinde ise bir anda kırk altı beden görünümü verdi. İşte Sibel Can'ın geceye damga vuran o fotoğrafları. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.